Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne oynuyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Rope Hero oynuyoruz. Oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bu oyunu arkadaşlar şu anda arkadaşlar daha yeni yükledim bu oyunu. Oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yüklemeye devam ediyorum. Hadi bakalım ne yapıyoruz? Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Bugün arkadaşlar biliyorsunuz yirmi üç Nisan. yirmi üç Nisan'ımız kutlu olsun arkadaşlar. yirmi üç Nisan'a özel bir video çekmek istiyorum sizler için. Nasıl yani? Sizler için özel bir çekmek istiyorum. Umarım oyunu izlemeyi keyif alırsınız. Ve arkadaşlar bir video çektim. Hemen arkadaşlar izlemeyi de unutmayın. Saat sekizde ilk gösterimim başlayacak.
Hold it right there.
Yani hemen izleyin. Abone de olun. Arkadaşlar kendime dersiniz ki polis geliyor zaten.
Hold it right there.
Polisler gider misiniz ya ben? Beni rahat bırakın. Lütfen. Beni rahat bırakır mısınız?
Let me see your hands. Freeze, punk.
Lütfen. Beni rahat.
Freeze, punk.
Beni rahat bırakın beni. Beni rahat bırakın. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki arkadaşlar Rope Hero oyunu arkadaşlar. Google'da da çıkıyor ve arkadaşlar oradaki resimde de ben resimdeki karakterim, yani benim karakterim yani buradaki kuleye tırmanıyorken görürsünüz. Aa, bir tane kule. Bu kule mi ama bilmiyorum. Ben bu kule diyeceğim şimdi. Rope Hero oyununu isterseniz sizler de oynayabilirsiniz. Çünkü arkadaşlar neden? Ücretsiz arkadaşlar bu arada. Bu arada arkadaşlar size çok değişik bir, çok inanılmaz da değişik bir güzel bir haberim var. Hani lanetli bebek oyunu mu ne ya? İşte öyle bir oyun arkadaşlar var. Ve oyun arkadaşlar sonunda telefonlara, tabletlere de koymuşlar onu. Normalde o çünkü bilgisayar oyunuydu, oyunuydu biliyorsun. Hiç videosunu çekmedim oyun videosunu ama olsun. Bugün onun videosunu belki çekebilirim ama çünkü arkadaşlar ben birazcık bazı ne bileyim korkunç şeylerden azıcık korkuyorum. Korkmak geliyor, geliyor aklıma ama video izlerken korkmuyor insan arkadaşlar yani. Kendine güven kalmıyor. Ama işte kendisi oynadığı zaman oyunu işte korkusu geliyor insan. O da çok tuhaf. Hanımefendi nereye böyle lan?
Lan kız sen kiminle konuşuyorsun telefonda? Tabii ki de bana soracaksınız hanımefendi. Çünkü ben çünkü ben bir süper kahraman, süper kahramanım. Sizi yoksa döverim. Yani ateş ederim. O yüzden gidin. Hemen kaçsam iyi olacak. Bak bak bak. Bir de beni polislere şikayet etmiş. Ne cüretle sen polisleri ayarsın, ararsın ha? Sen şimdi görürsün. Arkadaşlar o kıza gününü gösterelim mi? Bunu yorumlara yazmayı unutmayın. O kızdan acı acı intikamımı alacağım. Ne cüretle beni polislere şikayet edersin sen lan? Bu gelmiş beni polislere şikayet edecek. Git lan. Kemiğini kırarım he. Git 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 git. Neyse. Güle güle polisim. Neyse gideyim. Hoppala. Saflar ya. Beni yakalayamazsınız bile. Buradan mı beni yakalayacaksınız? Bak bak bak. Kaç kaç. Ödünü kopsun. Öyle kaç. Çok iyi oldu. Böyle değil. Yani. Üf ya kız bir de gelmiş beni. Deminki kız şikayet etmiş ya polise. Onu ama geberteceğim. Döveceğim onu, döveceğim. Onu. Arkadaşlar şu anda yirmi üç Nisan, bir Nisan değil ama her bir şey, o şimdi görür. Ben şimdi onlara bir Nisan şakası yapacağım arkadaşlar. Hadi o zaman arkadaşlar bir Nisan'da yapamadığım şakayı şimdi ben onlara şimdi yapacağım. Görecekler. yirmi üç Nisan'da bir Nisan şakası yapacağım. Görecekler onlar. Hadi bakalım arkadaşlar. O zaman şimdi yirmi üç Nisan'da bir Nisan şakasını yapalım. Ve güle güle bay bay. Evet arkadaşlar şimdi arkadaşlar ben ne yapıyoruz? bir Nisan şakasına başlıyoruz. Hoppala.